Profesör Doktor Ahmet Arslan'la söyleşiye devam ediyoruz. Peki hocam şimdi ben gene kitaba döneceğim. Bu biyografi kitabına. Gerçekten keşke başkaları için de böyle kitaplar yazılsa, bu Nehir Söyleşi. Orada bir bölüm var. Felsefeyi tercih bölümü. Yani üniversiteye geldiniz Ankara'ya, felsefeyi tercih ettiniz, okula geldiniz ve okulda kimlerle karşılaştınız? Füsun Akatlı, ondan sonra Doğu Ergil, onlarla sınıf arkadaşı oldunuz ve onlarla olan ilişkide de çok farklı bir şey söylüyorsunuz orada.
Evet. Evet.
Şöyle, sadece bizi, yani arkadakileri, aşağıdakileri görmüyorlardı. Bizler ise onlardan başka bir şeyi görmüyorduk diyordunuz.
Şimdi şöyle tabii, ben geldiğim zaman Doğu Anadolu'dan veya Urfa'dan gelen, giyinmesini, oturmasını, konuşmasını bilmeyen garip bir yaratık.
Estağfurullah.
Öyle kabul ederim ki öyle. Şimdi onlar ise Ankara'dan, İstanbul'dan, iyi okullardan, iyi ailelerden gelen, bütün bunları gayet iyi bilen, üstelik de bunları çok da güzel satan adamlar. En azından rahmetli oldu bizim Füsun ama Doğu hala satmaya devam ediyor zannediyorum. <laughs>
Güzel.
Evet, hala satmaya devam ediyor. Şimdi o ön sıralardakiler, hani bir zamanlar dizi vardı Upstairs, Downstairs.
Evet.
Ben buna ön sıradakiler, arka sıradakiler diyorum tabii. Ön sırada onlar. Hocaların gözlerinin içine bakan onlar. Hocaların gözlerinin içine baktıkları onlar. Böyle balıkçı kazakları, kadife pantolonlar giyen onlar. Koltuklarının altında cilt cilt yabancı diller taşıyan onlar. Biz de arkada birbirine sarılmış gariban Doğu Anadolu ve Orta Anadolu çocuklarıyız biz.
En azından batmamaya çalışıyordum demişsiniz burada kitapta da. Evet.
Evet, suyun üstünde kalmaya.
Su üstünde kalmaya.
Suyun üstünde kalmaya çalışıyordum. Evet, batmamaya çalışıyordum. Tabii bizim gördüklerimiz onlar. Onların da görmedikleri bizlerdik. <laughs>
Sonra ama yavaş yavaş siz ilgilerini çekmeye başlıyorsunuz. Çünkü anladığım kadarıyla evet, felsefe size sağlıyor.
Felsefe sağlıyor bana bunu. Felsefe sağlıyor bunu. Yani başarılı oluyorum.
Onların dilini anlamıyordum ama felsefe kitaplarının dilini anlıyordum diyorsunuz.
Ha, o ayrı bir mesele tabii. Burada bizim başka bir problemimiz var.
Evet, yani ona geleceğim şimdi zaten. Aha.
Şimdi bizim Türkiye'nin bir tuhaf tarafı vardır orada.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz bizim felsefeyle ilişkilerimiz hakikaten sağlıklı değildir. O da bizim felsefeye ne kadar yabancı bir toplum olduğumuzu gösteren bir şeydir. Şimdi bunun bir örneği de odur. Ben üniversitede hocayken ve de senatoya falan katılırken böyle senatörler, yani şunu demeye çalışıyorum, işte neyse iyi kötü üniversitenin en yüksek makamlarında bulunan insanlar Felsefeyle ilgili olarak sık sık şöyle cümleler sarf ederlerdi.
Hı hı.
Hocam bu felsefe çok yüksek bir bilimdir. Felsefe anlaşılması çok zor bir bilimdir. Felsefe bütün bilimlerin anasıdır.
Hep böyle deyip bizi korkuturlardı.
Evet.
Ben de korkardım. Felsefeye çok geç yaklaştım o yüzden.
İşte tamam. İşte öyle. İşte hep öyle derlerdi.
<laughs>
Onlar da öyle derlerdi. Ben de elimden geldiğince yahu felsefe bu sözün ettiği şeylerden hiçbirisi değildir. Felsefe son derece normal, son derece mantıklı, son derece doğal, son derece ne diyelim çocukların bile ilgi duyacakları, anlayabilecekleri, anlatabilecekleri bir alandır. Yani felsefe gündelik hayatla ilgilidir. Yani mesela çok basit işte gene. Ahlak felsefesi mi? İyi nedir, kötü nedir? Benim siyaset felsefesi mi? Adalet nedir?
Evet.
Anlatabildim mi? Veya daha basit yani bizi hangi rejimle yönetilmeliyiz? Hani acaba bir monarşi mi iyidir? Yok efendime söyleyelim demokrasi mi iyidir? Veya niye iyidir?
Peki bu neden anlaşılmaz oluyor?
Bir dakika.
Dilden mi?
Bilgi felsefesi mi?
Aha.
Ya acaba biz her gördüğümüzü gerçekten görüyor muyuz? Duyularımız bizi aldatıyor mu? Çok basit gözlemler, gündelik gözlemler.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii.
Ha, şimdi bu felsefenin bu cephesi dil olarak da kendisini böyle son derece korkutucu, dehşet uyandırıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Şimdi bir felsefe kitabını açıyorsunuz, okumaya başlıyorsunuz, anlamıyorsunuz.
Hele çeviriyse.
Hele çeviri ise hiç anlamıyorsunuz.
Yandım yani.
Hele çeviri ise hiç anlamıyorsunuz.
Hayır, yarısını hiç anlamıyorum zaten. Evet.
Şimdi birleştir bunları. Bu öyle bir alan ki, öyle bir takım meselelerle uğraşır ki, ne o meseleleri anlamamıza imkan var, ne onları bizim takip etmemize imkan var. Yani bunlar böyle ayrı bir tür, biraz deyim yerindeyse dünyanın dışında bir nesil veya bir şey, bir insan grubu. Alakası yok bunlar. Saçma sapan şeyler. Onu anlatıyorum. Şimdi ben de bölüme geldiğim zaman işte filozofların kitaplarını okuyoruz diyelim ki. Platon'un diyaloglarını okuyorum. Dünyanın en kolay anlaşılan ve bizi şu anda da okuduğumuz zaman son derece büyük bir ilgiyle okuyabileceğimiz saran kitaplardır. Shakespeare'in diyalogları gibidir.
Evet.
Hatta Shakespeare'in diyalogları kadar güzeldir Platon'un diyalogları. Sokrates'in savunması vesaire. Şimdi ben bunları okuyorum, anlıyorum. Fakat hocalar bir dersler anlatıyorlar, anlamıyorum. Öğrenciler hocalara soru soruyorlar, anlamıyorum. Hocalar öğrencilerin sorularına cevap veriyorlar, anlamıyorum. Bu işte bir yanlışlık var diyordum ben. Ben bu işte bir yanlışlık var.
Siz onu bir de kitapta şöyle demişsiniz. Birileri kalkar, ben konuşma yaptıktan sonra soru sorar. O soruyu ben anlamam.
Başka biri açıklamaya çalışır. Onu da anlamaz.
Onu da anlamam. Aynen öyle.
<laughs> Sonra sorar mısınız? Siz ikiniz birbirinizi anladınız mı?
Evet.
Anladık. O zaman siz ikiniz konuşun, beni rahat bırakın.
Çok güzel.
<laughs>
Şimdi aynı şeyi hala yaşıyorum ben.
Hı hı.
Bir şey devam etmedi. En son işte bundan bir ay evvel Asos'ta Aristoteles'le ilgili bir toplantıdaydım.
Ha, evet.
En son. Gene aynı durumdayım. Şimdi şu kadarını söylerim. Maalesef söylemek zorundayım. Yani bir konuşma yaptığım zaman o konuşmanın sonunda bana sorulan soruların %99'u saçmadır. Yani konuyu hiçbir şekilde
Fena harcadınız hocam hepimizi yalnız.
İşte ben kusura bakmayın söyledim bunu.
Ha.
Bana anlatmak istediğim şeyin hiçbirisini ya ben o anlatamadığım ki onu kabul edecek halim yok ya da kimsenin anlamadığını göstermektedir. Şimdi probleme hep bakmışımdır. Sonunda şuna da karar verdim. Yani istiyorsanız biraz esprili bir şekilde bizim doğamız felsefeye aykırı. Bizim doğamız.
Evet.
İstiyorsanız başka bir şekilde söyleyeyim. Daha iyi bir şekilde söyleyeyim. Akıl daha bizim bu semte uğramadı. Akıl denilen şey Yunanların logos dedikleri, İngilizlerin reason dedikleri doğuya uğramamıştır.
Evet. Ama tabii neydi? Demin de demiştik. Akla gerek yok. Başka bir şeyle. Burada <laughs> devam ediyor.
Şimdi nedenler neyse uğramamıştır.
Ha.
Yani ben daha henüz birbirimizi anlamamızın, anlamanın ölçütlerinin, anlamak mı anlamamanın ne olduğunun ortaya çıktığı kanaatinde bile değilim. Ama yaşıyoruz. Yaşarız ne olacak yani işte böyle yaşıyoruz işte.
Yalnız akıl uğramamasından mı? Acaba felsefede genel bir terminoloji sorunu da var mı?
Yok yok.
Bununla ilgili de olabilir mi?
Tabii ki akıl uğramadığı için felsefe terminoloji sorunu da yok. Uğramadığı için diyorum ben.
Yani şöyle, ben geçenlerde kendim bir şey hazırlıyordum, bir makale. Orada bağlam sözcüğü, kontekst yani. Bunu hikayesini buldum bir yerde. Önce siyak ve sibak demişler.
Hı hı.
Sonra ön ve art tutarlılığı denmiş. Sonra İstanbul Üniversitesi'nde sanırım şey çıkıyor ortaya. Bağlam sözcüğünü bulabiliyorlar.
İyi, fena değil.
Yani böyle bir süreçten geçiyor.
Evet. Evet.
Yani bu da gösteriyor ki terminolojide bir şey var yani.
Şimdi şekerim tabii yapmazsak terminoloji de yaratamayız.
Bilim çünkü dışarıdan ithal bize zaten.
Yapmazsak terminoloji de yaratamayız. Ama yapmamamızın nedeni benim kanaatime göre bizim akıl denilen şeyin, bak tekrar ediyorum. Akıl, akıl yürütme, temellendirme, düşünme, konuşma, doğrulama denilen şeylerle henüz şimdiye kadar ilgilenmemiş olmamız. Ama hocam tekrar ediyorum, yaşıyoruz. Yaşarsınız yani.
Yaşarız. Ama felsefe de yapılıyor.
Evet. İşte şimdi o biraz tartışmalı yani.
Ha. O tartışma deyince siz kendi kendinizde de şey oluyor.
Çelişiyorsunuz.
Çelişiyorsunuz tabii.
Hayır, ben kendi kendime çelişmiyorum.
Yani.
Benim yaptığım şeyin çok harika şeyler olduğunu da iddia etmiyorum zaten.
Ben felsefenin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Yapan adamların nasıl yaptıklarını gördüğüm için. Felsefi düşüncenin nasıl bir düşünce olduğunu biliyorum. Felsefi akıl yürütmenin nasıl bir akıl yürütme olduğunu biliyorum. Felsefi bir konuşmanın, felsefi bir tartışmanın, felsefi bir diyalogun ne olduğunu da biliyorum.
Şu an yaptığımız felsefe mi?
Hayır. Hiç alakası yok.
Değil. Değil.
Hayır.
Ha yani bir şey.
Biraz daha ciddi olmamız lazım onun için. Yani biraz daha işlenmiş, biraz daha gelişmiş kavramlar üzerinde biraz daha yüksek düzeyde bir düşünce aksiyonunu veya faaliyetini yürütmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Bu normal bir konuşma.
Anladım.
Ya şekerim, tekrar ediyorum. Bizim temel felsefenin temel kavramı akıldır.
Hı hı.
Aklın batı dillerindeki karşılığı biliyorsunuz rezon veya reason'dır.
Reason, hı.
Reason kelimesinin batıda bir anlamı daha vardır biliyorsun. Logos kelimesinde olduğu gibi Yunanca'da.
Evet.
O da neden demektir.
Neden tabii.
Evet. Düşünmek demek,
Neden diye sorgulamak sürekli yani.
neden diye sorarak veya her bir fikri ve her bir fikrin her bir adımını bir öncekine bir nedenle bağlayarak, onunla ilişkilendirerek yürütmek, akıl yürütmek ve ilerlemek demektir.
Hı hı. Hı.
Şimdi bizim dünyaya bakış tarzımızın bizzat kendisinde bir nedensellik bulma, arama, öyle bakma ihtiyacı olmadığı için konuşmalarımız da onun gibi devam ediyor.
Yani Doğu'da aslında bu nedenselliği efsanelere ve şeye yükleyip biraz da dine yükleyip onun getirdiği açıklamalarla zaten gerek kalmıyor gibi bir şey mi?
Şimdi gündelik hayatımızda bakın, şimdi tabii daha derin bir şeye gideceğiz.
Aha.
Gündelik hayatımızda nedensellikleri görüyoruz.
Hı hı.
Aptal değiliz. Suyu ateşin üzerine koyuyoruz, kaynıyor. Ve bir süre sonra biliyoruz ki suyun kaynaması nedeni ateştir.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabildim mi? Veya işte bilmem antibiyotik aldığımız zaman hastalığımızın iyi olduğunu görüyoruz. Ve yemek yediğimiz zaman açlığımızın giderildiğini de görüyoruz. Bu ilişkileri gündelik hayatta kuruyoruz.
Evet.
Ama biraz gündelik hayatın üzerine çıkıp da mesela siyasette bunu uygulamaya kalkmıyoruz.
Hı.
Ahlakta da yapmıyoruz. Hukukta da yapmıyoruz. Bilmem ne demek istiyorum, anlatabildim mi?
Yapılması gereken o aslında bu ama burada yapılmıyor.
Gayet tabii, gayet tabii. Çünkü daha gündelik hayatımızda şeyin bize yardımı yok. Dinin, ideolojinin, geleneklerin hiçbir yardımı yok.
Hı hı.
Oysa ki yukarıya çıktığımız andan itibaren işte değerler alanına, hayatı düzenleme alanına yüksek düzeyde yardımımıza gelen şeyler var.
Hı hı.
Hemen din. Şimdi karnımız acıktığı zaman yemek yiyip de açlığımızın giderilmesiyle Dünyanın kabuğundaki hareketlerle deprem olması arasında bir fark var mı? Nedensel ilişkisi bakımından. Bir fark var mı? Peki çocukluğumda yapardım o deneyi hatta. İşte çaydanlığı efendime söyleyelim.
Koyuyor, su kaynar.
Koyup su kaynar da onun kapağından su buharlarının aşağıya düşmesiyle yağmurun düşmesi arasında fark var mı?
Oynatır. Yok.
Peki Türk insanı yağmur yağma olayına öyle mi bakmaktadır?
Böyle baksa yağmur doğasına çıkmaz.
Çok güzel. <laughs> Deprem olayına öyle mi bakmaktadır?
Öküzün boynuzunda.
Gördün mü?
<laughs> Yani.
Şimdi gördün mü?
Ha. O zaman
Yani gündelik hayat başka bir şey, öbürsü başka bir şey. Gündelik hayatımız çok gündelik, basit hayatımız gündelik tecrübelerimizle yürüyor. Zaten onu yapmasaydık hepimiz çoktan telef olmuştuk. Ama yukarısına biraz çıktığımız zaman, iş, ahlak, hukuk, siyaset falan meselesine geldiği zaman düşünüş tarzımız deyim yerindeyse metafizik.
orada metafiziğe giriyoruz. Evet.
Yani felsefi de değil, bilimsel de değil, orada metafizik.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben başka bir şey daha söylüyorum, biliyorsun. Şimdi iki türlü dil vardır.
Şimdi ona gelecektim ben. Dil. Evet. Hı hı.
Peki, iki türlü dil vardır.
Buyur.
Ben buna birisine obje dili diyorum. Yani bizim dünya ile kurmuş olduğumuz ilişkiye dayanan bir dil.
Hı hı.
Obje dili. Diğeri ise istiyorsan kültür dili, istiyorsanız efsane dili, istiyorsanız din dili, istiyorsanız mitoloji dili.
Mitoloji dili. Evet.
O da şu.
Evet.
Kendi aramızda birbirimizle konuşmak için, birbirimizle anlaşmak için kurduğumuz bir dil. Şimdi dünya dili başka, obje dili başka. Bu obje dilinin tabii en mükemmel ifadesi bilimin dilidir.
Hı hı.
Söylememe gerek bile yok.
Hı hı.
O dil başka. Şimdi o dili nasıl kullanıyoruz diyeceksin. Yahu evlenmeyi, boşanmayı, aileyi, ibadeti, oy vermeyi, arkadaşlığı, her şeyi o dil üzerinden yapıyoruz birbirimize. Benim bunu başka türlü söylüyorum. Sana çok daha basit bir şey söyleyeyim.
Hı.
Şimdi artık bu örneği vermekte hiç mahsur yok. Fethullah Hoca diye bir adam var.
Hı.
Fethullah Hoca diye adamın arkasından giden milyonlarca insan var.
Ya içinde doktor var, biyolog var.
Bir dakika. İşte bir dakika.
<laughs> Yani ha, bilim adamı var içinde yani ya da.
Var değil mi? Bir dakika. Fethullah Hoca'nın olduğu da anlaşıldı.
Ha.
Bunların hepsi var. Fethullah Hoca bir şeyi biliyor. Biliyor değil mi?
Neyi biliyor?
Neyi biliyor?
Neyi biliyor?
<laughs> Soru bu.
Neyi biliyor?
Soru bu. Fethullah Hoca'nın bilgisi konusu ne?
Derin hoca diyorlar ya.
Bir dakika işte. Şimdi biz gene elimizden geldiğince dürüst olmaya çalışalım. Şimdi Fethullah Hoca öbür hayatı, gerçek hayatı biliyor. İlahiyatı biliyor. Cenneti, cehennemi biliyor. Melekleri biliyor. İşte aklına, hayaline gelecek ne varsa, yani hani Fethullah Hoca ile birlikte cennete gidersek nerede neyin karşımıza çıkacağını biliyoruz.
Metafiziği biliyor. Aha.
Cehenneme gidersek de orada neyin karşımıza çıkacağını biliyoruz. Çünkü girdisini çıktısını biliyor. Coğrafyası, topografyasını biliyor.
Acaba Fethullah Hoca karaciğerinin nerede olduğunu biliyor mu? Sorun son derece basit. Akciğerinin, böbreklerinin biliyor mu? Ne dediğimi anlatabildim mi şimdi?
Anladım. Anladım. Peki yani o kadar bunları bilen insanlar niye onun peşinden gidiyor?
Şimdi ha işte ama işte onu konuştuk.
Yani karaciğeri, böbreği, şunu bunu bilen niye gidiyor peşinden?
Ne dedim ben?
Aha.
Dünya bilgiyle kurulmuyor.
Evet.
Dünya efsaneyle kuruluyor. Her zaman dünya efsaneyle kuruluyor. Şimdi benim gene bir sözüm vardır. Felsefe dünyayı kurmaz. Ama din tarafından kurulmuş olan dünyayı ıslah eder.
Ha.
Düzeltir.
Düzeltir. Evet.
İyileştirir. Tekamül ettirir. Ne demek anlatabildim mi?
Anladım. Anladım.
İnançlarımız bilimsel veya felsefi değildir. Ama inançlarımızı yoklama işi, sınama işi, deneme işi, tutarlılık ve tutarsızlıklarını ortaya koyma işi felsefenin işidir.
Hmm.
Bilmem anlatabildim mi?
İşte bunun için gerekli felsefe.
Tabii ki bunun için gerekli.
Yani şu var. Genelde çocuklar şöyle sorarlar, öğrenciler. Felsefe ne işe yarar? Matematik ne işe yarar?
Hı.
Babam matematik öğretmeniydi. Rahmetli şey dermiş okulda. Matematik ne işe yarar diye. Sınıf geçmeye yarar evladım dermiş.
Güzel.
<laughs> Yani o kadar.
Güzel.
Ama şu var yani bunlar bu şekilde açıklandığında demek ki yani felsefe aslında yapılması gereken kolay, basit, hepimizin bunu rahatlıkla anlayabileceği bir şey sonuçta.
O da güzel.
Ahmet Arslan'la söyleşiye devam edeceğiz.